Canlarım, hepinize merhabalar. Bugün e, benim için önemli bir gün. O yüzden e, hazırlandım. Öncelikle kendime olan saygımdan, sonra da sizlere olan saygım ve sevgimden bugün bir yalnızlığı daha kutlama günümüz. Ben alışığım vedalara. Ben alışığım yalnız başıma bu hayatla başa çıkmaya. Kaldı ki sizler de varsınız bundan sonra. Boş verin be canım. Ben önce kendim için yaşıyorum. Önce ben. Yeter. Artık hiç kimsenin beni üzmesine asla izin vermeyeceğim. Şimdi şöyle oturalım ve sizlere anlatayım. Merhabalar öncelikle. Nasılsınız benim canlarım? Ben iyiyim. Bütün olanlara rağmen ben iyiyim bir tanelerim. İyi olmaya da devam edeceğim. Farkındaysanız birkaç zamandır size e, torunumdan bahsediyorum. Sigaramız sönmüş. Bir tanelerim. Artık bakın bunu lütfen siz de yapın. Torun için, şunun için, bunun için, evlat için bile olsa sizi yıpratacak her şeyden uzak durun. Yeter. Şu güne kadar inanın elimden geleni yaptım. <coughs> Evet, onların maddi beklentisi vardı. Maddiyatla annelik oluyor, maddiyatla babaanne oluyor, maddiyatla şu olmuyor, maddiyatla. Ne kadar yanlış. Oysa ki sevgi denen bir şey var değil mi bu hayatta bir tanelerim? Ya. Şimdi üç gündür torunumla görüşüyorum biliyorsunuz bir tanelerim. Arada bir kalkacağım, gezinerek anlatacağım size. Kusuruma bakmayın. Böyle durumlarda ben evimin içinde geziyorum. Dışarıya da bir iki dakika çıktım geldim. Avukatımla görüştüm. Çünkü artık bu konularla alakalı e, maddi yaptırım zamanı. Bunu e, gerekli şeyleri yapacak. Ben artık kendimi üzemeyeceğim. Şu dakikadan itibaren lütfen yaşadıklarımı bilmeden beni kınamayın. Herkes çektiklerini bilir. Herkes yaşadığını bilir. Bakın, her zaman doğruları savundum.
Bir menfaat için ya da herhangi bir şey için ya göz yum buna be olsun şöyle olsun ne olacak sanki. Ben bunu yapamam canlarım. Bu kişi en yakınım da olsa doğruyu söylerim. Şimdi günlerdir torunumlayız. Artık o da yok benim için. Çok büyük bir desteğini kaybetti. Canlarım, sanıyorum konuşuyorum diye dönüyor. Şöyle durması lazım onun. Bir tanelerim bakın. Dün hani bu üçümüzün arasında kalacaktı. Annem, Arca ve benim. Ama artık açıklamamı yapıyorum. Herkes bilsin. Yeter. Ben kimsenin şamarı olanı değilim. Kendimi üzdürmem. Bu yaşa kadar da kendimce böyle genç kalmamın sırrı bu. Yeter. Üzüldüğüm anlar olmadı mı? Evet oldu. Ama şunu anladım ki bugün bir daha değmez. İnsanlar başına gelen tüm kötülüklerden memnunsa ve bunlara hani başka bir dille Ya Rabbi şükür diyorsa, yüzüne geleni yağmur sanıyorsa yapacak bir şey yok canlarım. Bundan sonra beni ilgilendirmiyor. Rabbimden sadece şunu istiyorum. Herkesin kalbini biliyor ya. Anne yerine koymadıkları, babaanne yerine koymadıkları, dürüst olduğu için istemedi ve parasız olduğu için istemedikleri bu kapıya dermanı bende olan dertleri olsun da gelsinler. Başka bir şey demiyorum. Haklılığımdan ve kalbimden o kadar eminim ki bunun gerçekleşeceğini de biliyorum. Bugüne kadar herkesin iyiliği için çalıştım ailede. Kimse beni anlamadı. Bakın şimdi olaya. Bunu anlatmayacaktım ama yeter. Yeter, herkes bilsin. Dün çocuk burada bana, babaanne sana bir şeyler anlatmak istiyorum, seninle dertleşmek istiyorum dedi. Seni dinliyorum oğlum dedim.
Çocuk oturdu ve bazı şeyler anlattı bana burada. Tabii üstü kapalı geçeceğim bazı yerlerini. Evde yaşadığı bazı olumsuzlukları anlattı. Bir şeylerden bahsetti. Ee, yani annesinin erkek arkadaşından falan bahsetti. Bakın, annesinin özel hayatı beni hiç ilgilendirmez. Di. Arca olmasaydı orada. Anlıyorsunuz siz benim ne demek istediğimi. Şimdi çocuk bana şunu sordu dün. Aslında babasına sen de kalabilir miyim üç gün dedi. Babasının eşi kabul etmediği için, kendisinin çocuğu yanında tabii. <coughs> Kabul etmediği için, yani bunu bana söyleyen ailem ve ben de biliyorum. Kadının kendisini çok iyi tanıyorum. Fakat bunlar hep görmezden geliniyor. Çocuk bana şu soruyu sordu ve ben yine de babasından soğumaması açısından şunu yaptım. Sürekli olur mu öyle şey babaanneciğim? Tabii ki baban seni seviyor. İşte bazı işleri var. Oralara koşturuyor. O yüzden seni anneannelere getirdi. O yüzden bana geliyorsun. Hep bu şekilde konuştum. Ama çocuk bana ısrarla tamam babaanne öyle diyorsun da dedi. Madem babam beni senin dediğin gibi seviyorsa dedi. Niye evine götürmüyor beni dedi. Ama ben biliyorum sebebini, Çiğdem abla istemiyor değil mi dedi. O yüzden dedi ben babama diyeceğim ki yarın dedi. O kadını bırak, boşa. Benim yanımda ol. Çünkü ben seni özlüyorum. Senin evine gelemiyorum. Seni göremiyorum. Bunu çocuğun kendisi söyledi. Bakın. Annem de yanımdaydı. Başka şeylerden de bahsetti. Onlar benim içimde kalsın. Yahu, bu sabah yattım. Kusura bakmayın canlarım, bir sigara daha yakacağım. Ben dedi bunu yarın babam beni anneannelere getirirken dedi söyleyeceğim dedi. Babama dedi. Yani çocuk ısrarla içine oturmuş, ben niye babamın evine gidemiyorum? Yani duruyor duruyor bunu söylüyor. Haklı. Haklı. Neden bunu kabul etmiyorsunuz? Haklı. Bu yanlış bir şey değil ki.
He? Daha sonra bugün yatıyorum, sizlere söylemiyorum canlarım. O kişiler bilir kendini. Dün babaanne en ufak bir olumsuzlukta beni oradan kurtar diyen, ev telefonumu kaydettiren, babaanne seni seviyorum, lütfen bir şey olursa beni oradan kurtar. Hatta eve gittikten sonra da beni sessizce arayıp ama kedimi de alalım diyen çocuğun kendisiydi. Ne diyeyim şimdi ben çocuğa babaanne olarak? Canlarım, beni en iyi anlayan yüreklerim sizsiniz. Ne diyeyim şimdi ben yani? Hayır babaannem, arkanda değilim. Şöyle, böyle. Bana ne senden? Öyle mi diyeyim? Çocuk anlatıyor neden rahatsız olduğunu. Burada açıklayamıyorum. Bir bir anlatıyor. Ondan sonra bugün yatıyorum tam sabah. Biliyorsunuz bir tanelerim sabah yatıyorum. Baktım ev telefonu çalıyor. Hep başucumda olur ev telefonumda benim yatarken. Aa, baktım Arca arıyor. Açtım. Efendim babaannem dedim. Babaanne dedi, ben dedi babamın arabasındayım. Beni dedi ee, anneanneye götürüyor dedi. Diğer günler diğer şahıs götürüyormuş. Bunu ailem söyledi. Arca da söyledi. <coughs> Nasıl emanet edilir bir çocuk onu da bilmiyorum. Ondan sonra bu çocuk e, bana şunu söyledi. Babaanne dedi, hatırlıyor musun dün ben sana bir şey söylemiştim. Babama bunu söyleyeceğim yarın demiştim. O neydi dedi. Babaanneciğim sen bilirsin, istersen söyleme. Hayır babaanne söyler misin dedi. Babama söylemek istiyorum dedi. Bakın bu yaşta çocuğun kafası ne kadar dolu ki unutmuş. Ben babamın evine niye gidemiyorum? O zaman babam o kadın beni istemiyorsa babam onu boşamalı, benimle olmalı diye söylemiştim bana babaannem dedim. Çocuk bunu söylüyor. Benim oğlum olacak şahsiyet ne diyor biliyor musunuz? Benim için. Benim canımı sıkmasın diyor. Hey! Birkaç senedir kendinde değilsin, farkındayım.
Bu benim söylediğim bir şey değil. Ayrıca fayda var çocuğun dediğini yapmanda da neyse bana ne. Sen bu hayatı sevdiysen beni hiç ilgilendirmez. Herkes kendi kaderini kendisi yazar bir nevi. İşin gerçeği de bu. Kader mader diye bir şey yok canlarım. Biz kendimiz yazıyoruz kaderimizi. Göz göre göre yaşıyorsak bazı şeyleri kendimiz yazıyoruz. Senin ne yapacağın beni ilgilendirmiyor Arda Bey. Senin çocuğun bunu söyledi dün. Anneanne de yanımızdaydı. Bunu ben söylemedim. Senin çocuğun söyledi. Ben babamın evine isim vermiyorum. Filanca abla yüzünden gidemiyorum. Ben bunu biliyorum. Her şeyin farkındayım. Ben bunu babama söyleyeceğim. O kadını boşasın dedi. Ben mi önemliyim, o kadın mı önemli dedi. Annem de yanımızdaydı. Bunu ben söylemedim Arda Bey. Senin çocuğun söyledi. Artık ee, yani bizde bir laf var. Hani bir yerinizde bir şey olsa benden bileceksiniz. Senin çocuğun dün burada bana dertlerini anlattı. Bak bunlar bende sır kalacaktı. Bugün bu lafı söylemeseydin. Ya sen benim için canın sıkılsa ne olur ya? Ne yapacaksın bana? Anneni mi döveceksin? Heh? Gel ben buradayım. Sen o hayatı sevdiysen benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Yahu gelip ikide bir anlatıyorsun ya anneannenlere, ben de oradan biliyorum. Ve gözümün gördüğü şeyler vardı, oradan biliyorum. Bana ne? Ne demek ya canımı sıkmasın? Senin çocuğun dün sekiz yaşında çocuğun dertlerini anlattı burada bana. Beni kurtar babaanne dedi. Öyle mi? Canlarım, çocuk anında değiştirilmiş. Dün dertlerini anlatan, ki ben demedim ona sen ne yaşıyorsun çocuğum, evde kim var ya da ne yapıyorsun. Hiç, kendisi anlattı bunları bana. Annem de buradaydı. Elini vicdanına koy ve söyle anne. Buradaydın. Tamam. Hay hay. Okey. Ok. Ne haliniz varsa görün. Bundan sonra Arca diye de birisi yok benim için. Torun da olsa kimseye kendimi üzdüremem. Önce benim hayatım. Yeter. Yıllardır hepinizin iyiliği için koşturdum.
Hepiniz bir şeylerden kurtulun, hepiniz iyi olun, güzel bir hayat yaşayın diye mücadele ettim. Yeter. Bir günde çocuk değiştirilmiş canlarım. Evet, bana karşı değiştirilmiş. Alın çocuğunuz da sizin olsun. Hiç önemli değil. Ben artık şunu da söyleyeceğim. Ben zaten babaanne olacak tipte bir kadın değilim. Ben marjinal, kendini seven, hayatını yaşayan bir kadınım. Hayatını yaşayan derken namusunla, edebinle, şerefinle, onurunla. Tamam. Bundan sonra ne haliniz varsa görün. Çocuğunuz da beni ilgilendirmiyor. Hiçbir şey içinde benim kapıma gelmeyin sakın. Ama şu kadarını söylüyorum ki Allah sizlere dermanı bende olan bir dert versin. Sizi bu kapıya getirsin. Artık yeter. Herkesin iyiliği için çabaladım. Dün ben senin çocuğuna burada seni kötüleyebilirdim. Çocuğun bana ne dedi burada biliyor musun? Her şey dedi babamın dedi suçu dedi. Niye demiyor ki o kadına dedi. Ayrıca benim çocuğum tabii ki gelecek bu eve. Niye demiyor ki dedi. Babaanne sen baban seni seviyor diyorsun ama dedi. Ben yine de burada sana seni çocuğuna övdüm. Oysa ki biliyordum tabii ki suç sende. Ne demek ya bir insan benim çocuğumu istemeyecek. Bitti. Ne haliniz varsa görün. Ayrıca sen de gelme artık bana. Benim zaten kendime göre mutlu bir hayatım var. Kimseye bu hayatı bozduramam. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben vicdanım rahat. <coughs> Elimden geleni herkes için yaptım canlarım. Benim yaşadıklarımı Allah sizlere yaşatmasın. Yaşasaydınız ayakta durmakta zorlanırdınız. Çeyreğini anlatmadım size. İnanın bir tanelerim. Özür dilerim başınızı şişirdiysem. Yapmadığım şey için suçlanıyorum ya. Heh, o zaman ben de bu gerçekleri anlatırım abi. Bundan sonra ne haliniz varsa görün. Ne haliniz varsa görün. Ben kendime yokken buraya geldiğimde benim bir maaşım yok oğlum, veremem diyebilirdim. Evimin kenarda kalan parasını sana verdim sana. Daha ne yapayım?
Lütfen kusura bakmayın canlarım. Bana şimdi aa anne söyler mi verdiğini demeyin. Annenin kendine yok, kendine. Ama ben yine de düşünmedim. Evet, bir anne karşılık beklemez. Ben onun için söylemiyorum. Ama bana yapılanları bir bilseniz. Herkes kendi yaşadığını bilir. Herkes. Alıp ondan sonra da şunu gösterdiği zaman insanın zoruna gidiyor. O zaman kendinizi kullanılmış hissediyorsunuz. Biliyor musunuz? Ben açıkça söylüyorum. Bugüne kadar yaptığım hiçbir şeyi helal etmiyorum. Artık yeter. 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 Ne haliniz varsa görün. Siz bu hayattan memnunsanız benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Benim hayatım, ben kendi çapımda gayet mutluyum. Bilmem anlatabildim mi? Hepinize bay bay. Tamam, kendi hayatlarınızı yaşayın bundan sonra. Yarın en ufak bir şey olduğunda çocuğunun arkasında dağ gibi durabilecek, icabını gel buraya deyip sahiplenip ona bakabilecek, yanında durabilecek bir dağı kaybettin. Ne haliniz varsa görün. Evet canlarım, ne var ne yok bir tanelerim. Biz birbirimize yeteriz. Boş verin. Yeter. Evlat da olsa kendinizi bu kadar üzdürmeyin canlarım. Şu camda silinecek bu saatten sonra. Neden silmediğimi çok iyi biliyorsunuz. Şu ayna, şu cam, pardon ayna diyorum, silinecek. Bugün silinecek. Arca'nın el izi oradan silinecek bugün. Yeter. Yeter. Evet bir tanelerim. Şöyle kahvemizi de koyalım bakalım buraya. Bu kalpler kim? Tabii ki sizsiniz. Avukatımla gerekeni konuştum. O gerekeni yapacak. Bundan sonra adımı da anmayın. Adınızı anmayacağım. Benim bir kırmızı çizgim vardır bir tanelerim. Bir bam telim. Çok sabırlıyımdır.
Ama o sabır bittikten sonra da yeter. Yeter. İşte böyle canlarım. Herkes kendi yoluna. Şimdi anlıyor musunuz? Şimdi anlıyor musunuz sevgi bağlarım? Sizi neden bu kadar çok sevdiğimi? Siz varsınız be. Şunlara benim yanımda olduğunuzu gösterin be. Bu kadın da yalnız değil deyin be. Ben değilim zaten yalnız. Bak benim aslanlar gibi iki tane koçum var. Noel'im, Alex'im. İnanın bir tanelerim bunlara bin basarlar. O patileriyle gözyaşımı siliyorlar biliyor musunuz siz? Benim oğlum gözyaşımı bir kere bile silmedi. Siz varsınız. El ele. Başaralım canlarım. Yeter artık. O yorumları yazan parmaklarınıza sağlık. O kadar mutlu ediyorsunuz ki beni. Siz benim YouTube ailemsiniz. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Bana onların göstermediği sevgiyi gösterdiniz. Hayatınız boyunca ayağınıza taş değmesin. O yapılan yorumlarınıza öylesine mutlu oluyorum ki bu kendini küçültmek değildir bu sözleri söylemek. Yalakalık yapmak da değildir. Siz Angel'ınızı tanıyacaksınız. Hiçbir menfaat için, hiçbir şey için bunları konuşmaz Angel. Sevmediği insana da direkt belli eder. Siz benim samimiyetimi anlıyorsunuz. O kültüre de, o yüreğe de sahipsiniz. İyi ki varsınız. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Daha uzun konuşmak istiyorum ama şimdi yirmi üç dakikamız olmuş. Kesinlikle bunu en az üç saatte yükleyecek. Canlarım, hoş geldin bir veda daha. Hoş geldin bir ayrılık daha. Angel alışıktır be vedalara. Angel alışıktır yaralarını kendisi sarmaya. Yara ala ala yarasız yeri mi kaldı ki Angel'ın be? Hoş geldin veda. Üzülmek yok. Ağlamak yok. Tam gaz yola devam canlarım. Tam gaz. El ele vereceğiz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Tek tek ayrı ayrı benim için çok kıymetlisiniz. Kocaman öpüyorum. Sizlere sevdiklerinizle birlikte güzel bir akşam diliyorum. Bakalım akşama da nasıl bir vlog gelir. Sürpriz olsun.
Bu öpücük sizin o muhteşem kalplerinize gelsin.